Yani şemsiyesiz ilk defa çıktık ve güzel ıslanıyoruz.
26 Aralık 2022 Hollanda'nın kuzeyi Groningen'den çok selamlar.
Herkeslere günaydın.
Günaydın.
Merkeze doğru şimdi gidiyoruz. Şu kulenin olduğu bölüm merkez. Böyle bir meydana çıktık. Harika kanallar. Yalnız yağmur damlaları biraz çekimi engelliyor. Burada telefonda hava durumuna bakmadan normalde dışarıya çıkmayız biz.
Gene baktık.
Ancak baktık ve yağmur göstermiyordu.
Yani çiseleyen yağmur diyordu. Çiseliyor gerçi.
Şu an o kadar ince yağıyor ki bunu yağmur olarak göstermiyor büyük ihtimalle ama ciddi ıslattı bizi.
Önüme baksana.
<laughs> Yani şemsiyesiz ilk defa çıktık ve güzel ıslanıyoruz.
Islanmak da güzel.
O da güzel be. Burası da alışveriş caddesi. Biraz önce kahvemizi, çayımızı içtik, bir şeyler atıştırdık. Şimdi gezmeye devam ediyoruz.
Dükkanlar açılmış.
Evet, açılmış her yerler. Çok güzel. Ay şu an çok eğlendik ama neden olduğunu <laughs> söyleyemeyiz.
Bana laf edersen.
Ay, çarpılacağız yemin ederim.
Ay.
Bak bisiklet çarpacak bize.
Allah korusun.
Ay Allah'ım yarabbim.
Tamam hadi.
Harika bir manzaradayız. Şimdi burada bir kahve keyfi yapalım dedik.
Halal kahve.
Halal.
Helal kahve. <laughs>
Albert Heijn'den aldık bunu arkadaşlar.
Albert Heijn'den aldık. Güzel. Mis gibi.
Gerçekten çok güzel oldu.
Mis gibi oldu vallahi.
Kafe kremle kafe latte'yi birbirine karıştırdık.
Mix ettik.
<laughs> Çok iyi oldu.
Orada ilk önce bir kahveyi pert ettik. Cortado istedik. Cortado espresso gibi oldu. Onu almadık. Sonra bunları aldık. Güzel oldu. Yani bilmeyince oluyor yani.
Evet, ikisini böyle mix yaptık. Güzel oldu. Lezzet tam bize uygun.
Evet. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Buradaki teknelere hayran kaldık. O kadar güzeller ki. Ev veya restoran ya da spor salonu olarak kullanılıyorlar. Ama gerçekten renkleri yeşil, kırmızı, krem, ahşap renklerin kombinasyonu ve uyumu harika. Harika, fevkalade. Şu Mars'a bakar mısın? Yelkenli gemi Mars. Dikkat et.
Ben şimdi buralardan geçerken cup diye suya inivereceğim.
Sen biraz bu tarafa gelirsen iyi olur.
Ama çok güzel ya manzara. Harika. Hollanda gerçekten çok farklı. İnsan doyamıyor çekmeye. Kıyıdan gidelim gel. İnşallah buradan çıkış vardır da. <laughs> Ben gidiyorum ama.
Dikkat et giderken.
Ay çok güzel bir yermiş burası.
İki kanalın birleştiği noktaya geldik. Teknelerde bir yaşam var gerçekten. Ağaçlarını, bitkilerini bu şekilde yetiştiriyorlar. Harika ya. <laughs> Baksana saksılara. Her yer saksı teknelerde. İnsanların evi buralar. Çok güzel bir tur yaptık Groningen'de. Fotoğraf çekmeye, video çekmeye doyamadık. Gerçekten burası Hollanda işte ya.
Bizi hiç hayal kırıklığına uğratmadı. Bir de uzun zamandan beri ilk defa bu kadar keyifle fotoğraf ve video çektik bir şehirde. Çünkü su yollarıyla, köprüleriyle, alışveriş merkezleriyle, küçük butik kafeleriyle harika bir şehir. Şunu göster, şunu. Twee Gebroeders. Ay, ne kadar güzel.
Çok güzel, çok çok güzel bir şehir burası. İnşallah herkese gezmek kısmet olur. Şehrin merkezinde, kanalın dibinde arkadaş gelmiş, karavanını koymuş ve gezintiye çıkmış. Şehir merkezine karavan koyulabiliyor mu diyenlere cevap. İşte yüzen evler. Böyle bir yaşam çok farklı olabilir herhalde. Bu da merdiveni ve buradan aşağıya doğru iniyorsunuz evinize doğru. Manzaranız da bu. Harika. Hem yeşil hem su, her şey bir arada. Güneş panelleri. Harika bir yapı olmuş bu da.
Şimdi de Prinsentuin'e giriyoruz. Burası bahçeleriyle ünlüymüş. Mevsiminde buralar gerçekten çok güzeldir. Peyzaj bahçeleri. Çok güzel labirent şeklinde bahçeler var burada. Şimdi yeni bir meydana doğru çıkıyoruz. Bahçelerin olduğu bir bölüm ve tabii ki de saat kulesi. Çok huzur verici bir park. Saat Kulesi'nin altında Martinitoren diye geçiyor bu saat kulesi. Aslında şu şekilde yukarıya çıkılabiliyor. Asansörle ya da şöyle bakalım kaç metre? 97 metre uzunluğundaymış Martinitoren. Çok güzel bir yapı gerçekten. GRONİNGEN gerçekten çok büyük. Bakar mısınız? Acayip büyük bir alana yerleşmiş. Biz şu kanalları şöyle dolaştık. Şu işaretli olan yerleri, ama daha büyük çevreye ulaşamadık. Çünkü yürüyerek dolaşıyoruz.
Groningen Forum'dayız şu anda. İlk defa böyle bir alışveriş merkeziyle karşılaşıyoruz. Çünkü çok farklı uygulamalar var burada insanların kullanabileceği.
Alışveriş merkezi gibi değil aslında.
Mesela evet,
İnsanların rahatlıkla zaman geçirebileceği bir yer. Bir sürü masalar koymuşlar, bilgisayar koymuşlar, 3 boyutlu gözlükler koymuşlar, 3D yazıcılar koymuşlar. Film DVD'leri var. Alıyorsun istediğin filmi, koltuklara oturup iki kişi seyredebiliyorsun. Cam kenarında masalar yapmışlar. O masalara oturabiliyorsun. Çocuklarla oyun oynayabiliyorsun. İnanılmaz her şey insanların zaman geçirip rahat kitap okuyup film seyredip böyle evinin haricinde kendi eviymiş gibi birlikte güzel bir vakit geçirdiği yer olmuş.
vakit geçirebilecekleri bir alan yaratmışlar gerçekten. Şöyle de göstereyim, şu karşıdaki yer işte aslında sinema alanı. İnsanlar işte almışlar DVD'lerini, 3 boyutlu gözlükleri takmışlar. İkişer kişilik koltuklar, üçer kişilik koltuklarda oturup filmleri izleyebiliyorlar. Manzarası zaten harika. Şimdi en üst katına doğru çıkıyoruz. Tüm şehri buradan 360 derece izleyebileceğiz. Gitgide yukarıya çıkıyoruz şimdi. Burası kapalı roof bölümü. Ve biz şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Gün batımını yakalayacağız burada. Harika bir gün, harika bir manzarada kapanış yapmak istedik sizlerle. Arkamızda Saat Kulesi ve Groningen'de gün batımı, harika bir manzara.
Groningen'de gün batımı. İyi seyirler.
Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but I've been thinking about you. And I've been wondering. I've been wondering where you lay up. Where you at? So, sure. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blind.